2 haftadır video gelmedi. Evet, 2 haftadır video gelmedi ve şimdi 5 efsane kostümümü de sıralayacağım. Aslında 4 çünkü birisi beleş. Başlayalım. O yüzden Surge'e böyle girmek istedim. Çünkü bomboş bir haritada Surge olmaz diye tek hesaplaşma girdik. Ya Surge Lightyear beleş. Zaten Buzz Lightyear gitti, bu geldi falan. İğrenç diyebilirim. Buzz Lightyear'dan nefret mi ediyorsun? Bundan nefret etmezsen yok ol. Beleş kill abi, ben anlamam. Bana yük verdiğin için teşekkürler. Umurumda da olmayacaksın. <laughs> Ben yanlış şeyden girdim için yıldız gücü olarak mermim sekmiyor tabi. Ultim geldi, hızlı koşabiliyorum, rahatız. Ne oluyor? İyidir, hassas. He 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 he, Edgar kafama atlasın be. Edgar öyle Edgar. Bu ne oğlum? Tekrar girerim ben. Ben tekrar girerim aga. Surge efektleri güzel, seviyorum da. <laughs> En kötü kostümdür. Efsaneviye bir kere uymuyor. Atış efekti bir tek güzel, o kadar. Başka ne güzel? Colt'u niye alırsın ki burada ya? Gel dibime, gel gel. Sal beni biz. Şu an seni ananın böyle iş, tamam mı Colt? Tamam mı Colt, böyle güzelce süreyim. Neyse. Savaş topu geleceğiz. Bot geldi, Allah kahretsin. Hemen artık anladınız kostümü oğlum, niye anlatayım ki zorla. Şöyle. Hey! Atarım. Tamam. Bu haritada Surge'le direkt kaybedeceğim için ama o Colt'un ebesini şöyle ulti bas. Atamıyorsun zaten. Ki o bot ölürsün. Otistik nasıl olunur? Part 1.
Ya adam o kadar mı? Direkt boşalttı ultiyi. Ben şöyle bir atlarım. Şöyle. Vurma vurma. Havadan mermi geliyor artık. Bu botları bufflamışlar artık. Botlar benden daha hızlı ya. Tak tak. Çek elini omzumdan. Hayır. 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 Oha ama adamlar taktik yapıyor. Mal mı Melody? Mal Melody galiba. Oğlum topu tut. Hadi sen saldın maçı. Attı tamam. İlla kendisi gol atmak için gol yedirtti bir de. Like <laughs> aldım. Bir Charlie'yi de o sezonda açtım. Valla ben deliyim. <laughs> Ya çok iyi bir kostüm bence efsanevi bakımından. Ama diğerlerine bakımından tamamdır. Yani geride kalıyor biraz daha diğerlerine göre. Mesela neler var bende neler. Değil mi? Almadım topu niye? Zaten Sprout kim ki? Ben bunu toksikleyeceğim tüm maç. Adam pas atabiliyor, bu bize engel oluyor ya. Ya bir kes. Ultisi olsa gol atmamızı engelleyecek. O kadar güzel bir Sprout kardeşimiz hani. Üçüncü sırada Robo Mike, çünkü ben Mike main falan değilim. Mamam diye de değilim. Yani kostüm iyi. De ben niye ikidir bot geliyor? Ben bir şey kullanmıyorum. Hadi. Şöyle bomba, şöyle de hasar versek bir anda. Bence şu yıldız gücü daha iyi. Hasarı tak. Sonra rahatça öldür adamını. Ne yapıyorsan yap. Gördüğün gibi.
Tak. Şimdi 7500 vuran bir ulti ile karşınızdayız arkadaşlar. Çok güzel. Çok zor bir kapışma. Tak. Çok zordu, inanamıyorum. Çok zordu. Ama o efektleri çok iyi. Görünüşü, animasyon kısa olsa da bence iyi. Şimdi karşıya bot gelmedi. Niye? Niye öyle olsun ki karşı takımda? Yani botlar kullanamaz. Bence. Virüs 8 bit. Ben bu kostümü çok seviyorum. Karşıdaki bu oynamıyor zaten. Onu biliyorum. Tamam. İyidir en azından. Karşıdaki bo lütfen AFK olmasın. Adamların yerine üzülürüm de. Ben şimdi yandan girsem. Bunun ultisi gelmese. Hayır. Ne yapıyorsunuz? Akıllı olun. Bu kostümün efektleri çok iyi. Ölüm efekti zaten virüs 8 bit. Ama uzaklaş. Adamı ele geçirdiler. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Şöyle çakarım. 8 bit de bence güzel karakter. Hak edildiği değeri almıyor gibi düşünüyorum. Işınlansaydım bari ama. Şimdi Met yavaş olduğu için 8 bit güçsüz. Ama ben ışınlanması da bazen kötü olabiliyor ya. Adam taretin önüne geçiyor, hasar yiyorsun diyorsun ne oluyor lan? Şu an bir şey de yapamıyoruz ki. Adamların bolsa hani bot bizim Melody oynamıyor. Gelme, gelme. Tamam. Şöyle bir hasarı fazla yapsam. Girsem dibine bir şey olmaz. Şöyle Melody istediğim şeyi yapmıyor ama. Ama o timde gitmesin. Ya 144 canla kaldım. Biz kaybedebiliriz. Melody, Melody, Melody. Adam soldan geliyor ve Melody oynamıyor. Bas tutunmasan gerek yoktu zaten. KO aldım. Şöyle güçlendiricimi bıraktım. Colt kırarsa akıllığın çok iyiymiş. Yok.
Atarız. Oy! Baz orada iyi şut çekti yanlışlıkla. 8'e 1 gitmişim ya. 80 bin hasar yani. Düşük kupa da aldık. Bal gibi kupa geldi. Zor bebe ama ben burada niye oynuyorum? Ömer Faruk var karşıda. Wow. Çok çelişkili bir maç olabilir. Beni yok edebilirler. Şöyle git. Ben şu an bir şey yapamam çok da. Tara'ya bir şey yapamam da Jackie'ye bir şey yaparım. Dynamike zaten normal oynuyor Dynamike oğlum ne. Hadi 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 hadi. At. Tamam. Bu abi kostüm aşırı iyi ama artık çok oynadığım için sıktı bu kostüm de ama bence çok iyi. Biri lan topu almadım bile. Vurabilir miyim? Teşekkürler. Zaten birbirinin hiper şarjı aşırı hızlı doluyor. Gerçekten de diyorum bu nasıl bir... Rico ulti basar mısın? Yoksa kaybedeceğiz. Ya Rico. Orada adam yok. Dynamike da garip şizofren diyebilirim. Rico iyi oynadı. Ne yapabilirim ben bu ikisine karşı? Ben bir şey yapamam ki. Oynamıyorlar bile. Ne yapayım ya? Adam solda, sağda. Rico'muz gariban zaten. Otistik bir şey var yanımızda. O nasıl şut Jackie? Yani akıllı olun azıcık aga. Bir 600 kupadasın. Böyle bir takım arkadaşın gelirse sonra Supercell'de. Ha, düzeltin aga ya. Ya vallahi düzeltin şu eşleşme sistemi. Ne? 1'e 4 gitmiş Shelly. Kupa da kaybettik. Ben zaten 7000 kupa geliyor. Ben 32.000 kupayım. Geliyor 7000 kupa. Karakter kupasına göre çok becerikli bir kardeşimiz olabilir.
İkinci maça da girdim ya. Atayım bari. Geldi. Ya ben sana oynayarım bir kere. Garibanın bir tekisin. Tamam. At topu. Öldüremeyeceğini biliyor. Ya Spike geldi. Hadi. Daryl. Daryl. Yok. O benim de bir Daryl olmadığı için yatamaz. Uf. Shelly. Valla. Gıcık oldum aga. Sen de git. Uzaklaştırıyor anca. Buradan da bir adam gelebilir. Tutarsın Daryl, tutarsın Daryl. At topu, at topu. Adama bana topu atmasını istiyorum. Yok. Ya bu nasıl bir eşleşme sistemi? 600 kupadayız bir de. Ömer Efe al. Hayır. Olmadı. Hiper şarjı bir ulti gelebilir. Oy! Ama o kadar iyi oynayınca da gol atamamamız beni gıcık ediyor. Yandan koşup ne edeceksin? Hani zıplıyorsun Brock? O nasıl oynamak? Ya kaybedeceğiz bu maçı da. Niye? Yanımdaki arkadaşlarım melodi, özellikle bu melodiler belişe melodi hu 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 yapıyorlar, sonra kaybediyorlar. Gerizekalısın. Tüm maç gerizekalıyacağız zaten onu. Bıktım ya, bıktım. Abi alt tarafı ateş et, ulti bas, ulti bas, ateş et, ulti bas, ateş et, ulti bas. Gol zaten geliyor. Atarım. Tuttular. Ya lütfen tutun topu, lütfen topu tutun, lütfen topu tutun. Ama yok artık.
Yes!